7. resimde bir penguen.
Bu penguen ya.
Şimdi bu aslında penguen değil.
Fok.
Değil, fok değil. Bu 8. resme bakalım.
Ördek mi? Ne bu abi?
Şimdi bakın 8. resimde sizce bu hayvan ne?
Great Auk bu.
Bu bir Great Auk. Bunun Türkçesini bilmiyorum.
Yok.
Yok Türkçesi.
Yok.
Şimdi bu hayvan dikkat ederseniz penguene çok benziyor.
Benzer.
Ama penguen değil.
Tabii.
Her ne kadar Fransızcası bu Great Auk'un Le Grand Pengouin.
Ama Latince isminde penguen vardır bunun. Penguenlerde yoktur.
Hayır, mesele şu. Bunun soyunun tükenmesi 19.
Asıl penguen bu.
yüzyıl.
Yeni yeni.
Yani insanlar penguenlerden çok, en azından Avrupalılar, insanlar demeyeyim de Avrupalılar penguenden önce bunu görüyorlar.
Penguenden daha önce bunu biliyor.
O nedenle penguen. Ama bu aslında yaşadığı bölge, dünyada Great Auk'un yaşadığı bölge büyük oranda kuzey yarımküre.
Evet. Ya bugünkü şey ya İskoçya, Grönland'ın oralar.
İspanya'ya kadar var.
Var mı?
İspanya'ya kadar var. Fakat şimdi dikkat et, aslında şöyle, bunun daha yakın akrabası, penguen o kadar yakın akrabası değil bunun. Bunun daha yakın akrabası mesela bu İzlanda'da gördüğünüz, mesela 12'yi açalım. Bunun da Türkçesini bilmiyorum. Bu puffin.
Ha, puffinler, bunun da yok Türkçesi benim bildiğim.
Bu puffin. Bu İzlanda'da özellikle çok rastlı, çok doğru düz uçamayan bir kuş. Evet. Dikkat ederseniz hepsi siyah beyaz bir şekilde. Şimdi bu siyah beyaz mesele penguenlerde de var malum. Fakat bu siyah beyaz kamuflaj aslında başka hayvanlarda da var. Mesela bak, köpek balıklarında var.
Köpek balıklarında var. Balinalarda var.
Yani bu evrim teorisi açısından buna baktığınız zaman böyle renk kontrastı olması vücutta, bir taraf koyu renk, bir taraf açık renk, ne işe yarar? Sizin daha
İhtiyozorlarda var. Onu buldular.
onu nasıl buluyorlar? O renk
Çünkü o şey ne derler,
Pigmentler var.
pigmentasyon.
o melanom şeylerini, hücrelerini buluyorlar ya. Oradan ihtiyozorun sırtı koyu renk, altı açık renk.
Ya büyük olasılıkla suda giderlerken
Gözükmüyor.
Yukarıdan,
yukarıdan tespit edilmemek için. Köpek balığı aynı şekilde. Köpek mesela büyük beyaz köpek balıklarının alt tarafı beyaz, üst tarafı koyu gridir genellikle.
peki köpek balığını yukarıdan birisi görse ne yapacak ki?
Herhalde köpek balığının doğru dürüst predatörü de yok aslında. Köpek balığına
Aynen o yüzden
Hayır abi de beyaz ya.
kim saldırıyor ki?
Bence aşağıdaki görmesin diyor.
Belki aşağıdan bakan da göremiyor.
Alttan bakan da göremiyor. Alttan bakan da göremiyor.
Yani şu var. Eğer aynı renkte olursanız, mesela beyaz bir küreyi ele alalım. Her tarafı beyaz. Işığı bir taraftan buna tuttuğunuz zaman tabak gibi görünüyor. Çok kolay tespit ediliyor.
Renk kontrastı olduğu zaman bu azalıyor ve yani ve bu coğrafyaya çok bağlı değil demek ki, çünkü bütün Güney Yarımküre'de penguenler bir tek Antarktika'da yaşamıyorlar. Güney Afrika'da varlar, Güney Amerika'da varlar. Ben gördüm Yeni Zelanda'nın güneyinde, ben hayatımda bir tek gerçek pengueni Yeni Zelanda'da gördüm ben.
Yeni Zelanda'da varlar.
Çok küçük penguenler gerçi. Ve işte Kuzey Yarımküre'de de bunlar var. Örneğin demek ki bu Koske Mağarası bu dönemlerde
Great Oak'lar var.
Great Oak'lar varmış etrafta. Ve tabii mağaranın girişinden kilometrelerce uzakta sahil.
Sahil.
Şimdi sahilin mağaranın girişinden ne kadar uzakta olduğu meselesi de oradaki topografyaya bağlı tabii. Ama oradaki batimetri iyi biliniyor, su altı şeyi iyi biliniyor. Dolayısıyla burası gayet kara içinde bir...
Yalnız seyircilerimize söyleyelim.
Evet.
1725'ten beri biliniyor. Orada General Marsili'nin kitabı var. Histoire physique de la mer 1725'te. Orada kesit var Sinan.
Ciddi mi?
Bugünkü şeye kadar, şelf kenarına kadar.
Evet. Yani örneğin 15. resme bir bakalım. Şimdi 15. resim bu deniz seviyesi farklılıklaşması nedeniyle yani
Bu kaç bin yıl evvel?
işte 11.000 yıl önce aşağı yukarı 11.700, 12.000 diyelim aşağı yukarı sahiller şey olmuş, değil mi?
11 bin.
Hareket ediyor. Yani eskiden Adriyatik yok.
E baksana Adriyatik yok.
Adriyatik neredeyse tamamen kara.
Ege ufacık. Marmara yok. Yani Marmara bağlantısı yok.
Marmara yok. Şöyle Marmara'da bağlantı yok.
Marmara Göl.
Burada kötü çizilmiş.
Marmara Göl. Marmara Göl.
Marmara Göl. Ama
Boğazlar yok.
yok tabii. Tabii. Çünkü boğazlardaki su geçiş derinliği
Gerçi Boğazlar 16 bin yıl önce değil mi açılması?
Yok.
hayır.
9000, 9000, 9,
9 bin yıl pardon.
Tabii.
8, 9000.
Şimdi burada başka hayvan resimleri de var şeyde. Örneğin 21. resme bakalım.
19, 20, 21.
Mesela bu bir yaban öküzü.
İbex. Aa. İbex'e benziyor la.
Ama ibex değil bu.
Değil mi?
Yaban öküzleri de bildiğim kadarıyla 17. yüzyılda soyları tükeniyor.
Soyu tükeniyor.
En sonuncusu Polonya'da ölüyor, Avrupa'da. İlginçtir, Avrupa'da soyunun tükenmesi yaban öküzünün başka yerlere göre çok daha sonra. Yani Afrika'da falan çok daha erken tükeniyor. Ve tabii bunlar en eski mağara resimleri değil. Mesela 23'e bakalım.
Örneğin 23'te bir domuz figürü var. Bu neredeyse 42-43 bin yıl önce.
Oo, aynı yerde o kadar uzun.
Hayır değil. Bu Endonezya'dan örneğin.
Endonezya pardon.
Evet. Ve dikkat ederseniz etrafında yine el şeyleri var, figürleri var.
Var.
Dolayısıyla bu Koske mağarası
Peki eli acaba oraya ölçek olarak mı koymuşlar yoksa öylesine mi koymuşlar?
herhalde öylesine koymuşlar. Bir de şöyle, bunlar aynı zamanda yapılmamış olabilirler. Bir de şöyle bir şey oluyor. Örneğin hem Koske'de hem Lesko mağarasında daha sonra mağaraya gelip orada oturanlar eski resimleri modifiye ediyorlar. Güzelleştirmeye çalışıyorlar kendilerine göre. Bu iyice karmaşıklaştırıyor analizi. Evet. Çünkü çok zor işte, yani oradaki şeyden kömür materyali yaşlandırılmaya çalışılıyor.
Peki yaş tespiti yapılamıyor mu?
Ve işte oradan yola çıkılarak mağara resminin nasıl yapıldı. Çok da mesela 24'e bakacak olursak 24. Resme. Örneğin 24 çok daha yeni bu. Yani 5-6 bin yıl. Ama Avustralya.
Evet. Zaten kanguru.
Evet. Ondan sonra dan bir mağara resmi.
22 neresi peki? Afrika mı?
20 hayır.
Yok 22.
20
Oo.
22 dedim ben.
22 pardon. 22'ye bakalım. Hayır.
Bu ne biliyor musun Fatih?
Hayır, 22 de burası.
Allah Allah.
Evet evet.
Bu. Coelodonta antiquitatis. Kürklü gergedan.
Kürklü Gergedan. Yalnız beni hep şaşırtan şu, hem Lascaux'da hem burada çok profesyonel resimler.
Evet bayağı iyi.
Yani hele Lascaux'dakiler iyice, yani şu yok. Tamam, deminki Great Auk resmi çok bir güzel sanatlar mezununun elinden çıkmadığı belli.
Evet, o biraz primitif.
Bu
Ama mesela bu
Bayağı iyi.
müthiş abi bu.
ve diğerleri olağanüstü
Bu bayağı iyi.
Ya bunlar orta çağ resimlerinden daha
Bu Picasso gibi.
daha
Evet
kaliteli abi.
kaliteli.
aynen öyle.
Daha kaliteli ve açıklaması gerçekten zor. Yani herhalde çok güzel bir şey yapana kadar başka yerlerde, örneğin 34'e bakalım. 34 Lascaux'da. 34 bayağı Rönesans resmi gibi.
Evet, ben şuna bak.
Değil mi? Evet.
Olağanüstü gerçekten yani.
Bu kaç yıllık?
Bu daha eski.
Daha eski.
Daha eski.
Ve ne kadar gerçekçi ya.
Bu biraz storyboard gibi, legend yani hareket de
Evet.
Evet aynen.
var.
Evet, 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 evet.
Yani biraz sanki öğretici bir havası var gibi birilerine.
Aynen at sürüsü koşuyormuş gibi. Bayağı bayağı bir şey.
Şimdi yalnız olağanüstü bir şey şu. Bu Koske Mağarası keşfediliyor 85'te. İşte 90'da falan artık tamamen çalışmalar başlıyor, buradaki araştırmalar. Ve Fransız Kültür Bakanlığı bir şekilde bu mağarayı tanıtmaya karar veriyor. Ve büyük bir bütçe ayırıyorlar buna. Ve 5. resme bakalım.
5 arkadaşlar.
Burası Marsilya'nın limanı, Marsilya'nın şehrin en önemli yeri sahilde eski liman, Le Vieux-Port denen yer. Burası hemen onun yan tarafı. Burada arka tarafta dikkat ederseniz bir kale var. O kalenin içi müze, Marsilya'daki genel müze. Burası ama buraya bir asansör yapıyorlar. Suyun içine inen bir beton arme sütun
Ve içine bir asansör.
ve içinde bir asansör. Aşağıya iniyorsunuz.
34 metreye.
Evet ve Koske mağarasının aynısı, tamamen aynı geometriyle yapılmış. O kadar gerçekçi ki bilmeyen biri kesinlikle mağaranın kendisi zannedebilir.
Yani
Sular damlıyor şıp şıp diye. İçinde minik bir tren var. Bunlara biniyorsunuz. Kulaklık takıyorsunuz.
ama su altı bölümü yok. Var mı?
Suyun altındasınız tabii. Ama ay o yok.
Hayır, o su altı girişi var mı? Yok.
Hayır, o yok. Bu o asansörle. Ama asansöre bindiğiniz yerde etrafta hep böyle regülatörler, dalma tüpleri falan var. Yani bunlar orada çalışan, hala çalışan bilim insanlarının işte ekipmanı falan ve çok güzel anlatıyorlar.
Bu havayı vermişler.
Ve olağanüstü yapmışlar gerçekten. Örneğin içinde Koske'de çok, burada fotoğraflarını hepsini koyamadım. Örneğin bir yengeç girmiş ve öyle kalmış, daha sonra kalsifiye olmuş. <laughs> Onun bile aynısını yapmışlar. İnanılır gibi değildi gerçekten. Lascaux için de yap.
Kaç kişi girmiş şu ana kadar mağaraya?
Mağaraya mı? Bayağı giren var. Benim işte orada öğrencisi, doktora yapan arkadaşım Pierre. Şu anda geçen hafta girmiş olması lazım. Bir senedir şey eğitimi alıyor.
Dalış eğitimi.
Mağarada.
Dalış eğitimi alıyor çünkü 175 metre az değil. Yani bir kere klostrofobiyle başa çıkmanız kolay değil yani.
Tabii ya.
Şöyle bir şeyin içinde gidiyorsun.
Henri Cosquer mağarayı bir ziyaret ettiğinde lambası bozulmuş.
Ay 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 ay.
Çok zor geri dönmüş ve korkudan bayağı bir süre gidememiş bir daha. Yani öyle şey değil. Ve burada 6. Resme bakalım isterseniz. 6. resim bu Cosquer mağarasının
Oo.
Oradaki resimlerdeki hayvanları...
hayvanların evet çok güzel modelleri. Örneğin bu yaban öküzü.
Abi bu Aurochs. Aurochs bu. Yani bu Bos, tabii Bos primigenius bu.
Bu Aurochs, bu Aurochs. Evet. Aurochs, evet bu Aurochs. Evet. Arka taraftaki de at ama değişik bir at.
Przewalski atlarına benziyor.
Ama değil, Przewalski değil bu.
Daha hayır ama daha ona benzeyen bir ilkel at bu.
İlkel at, evet. Olağanüstü bir müze gerçekten ve yani ben çok etkilendim. Mağaralar
Sen gittin mi müzeye?
Hayır.
Hayret.
Ben varlığını bile bilmiyordum.
Aynen, ben de bilmiyordum valla.
Sinan'dan öğrendim.
Şimdi gideceğiz ama.
Kesinlikle.
O kadar Marsilya'ya gittim, vallahi bunun varlığına haberim yok ha.
Ama evet.
Ya, hiç sorma, ben de Marsilya'ya gittim. Kalankları falan gezdik. Bundan haberim yoktu.
Yani enteresan bir şey. Yeniden bire dönelim.
Ne zaman yapılmış müze?
Şimdi ben seneye yaza buraya gideceğim, Allah'ın emri yani.
Belki ben gittiğimde yoktu.
Bu müze nispeten yakında herhalde, son 10 yıllık falan bir
Ben
Ha,
hikaye herhalde.
2005'te oradaydım abi, yoktu yani.
tamam. Ben de son 10 yıldır gitmedim desem yeridir Marsilya'ya yani.
Şimdi tabii bu mağaranın içini burada nispeten basitleştirilmiş bir şeklini görüyoruz. Mağaranın içine basınç ölçerler, termometreler falan konuluyor. Bunun nedeni de şu. Şimdi deniz seviyesi arada fırtınalarda falan değişince bileşik kaplar usulü nedeniyle mağaranın içindeki deniz seviyesi de değişiyor.
Peki ama içeride bir iç basınç yok mu o hava?
Var. Havayı sıkıştırıyor.
Sıkıştır onu.
Havayı sıkıştırıyor. Ne kadar sıkıştırdığını ölçerek mağaranın tam hacmini hesaplayabiliyorlar. Ve başka bir sürü şey de yapıyorlar. Yani gerçekten çok speleoloji Fransa'da çok çalışılan bir konu. Çok çok uzmanı olan bir konu.
Abi orada icat edilmiş.
Zaten evet yani.
Martel'in şeyi.
Evet. Ve şimdi dolayısıyla bu mesele böyle. Şimdi birçok izleyici belki aşina değildir.
Yani şu doğru değil mi? Yani burası suyun su seviyesinin üzerinde olduğu dönemlerde o 170 metrelik yolu kullanarak insanlar mağaranın içine giriyorlarmış ve o resimleri mağaranın içinde yapmışlar.
Hı hı. Evet.
Evet.
Evet, aslında mağaranın o 175 metrelik kısmına da resimler yapmışlar ama onlar tabii denizden dolayı
Da vardır muhakkak ki ama onlar denizden kaybolmuştur.
Zaman.
kaybolmuş. Hatta arada deniz seviyesi artıp azaldığı için şu anda var olan resimlerin bazıları da risk altında.
Altında.
Onun için onları işte korumaya çalışıyorlar falan.
Peki içerisi nemli bir ortam mı, kuru bir ortam mı?
Bildiğim kadarıyla nem var. Onu da ölçüyorlar.
Nem.
Evet, çünkü o resimlerin kalması da enteresan neme rağmen.
Evet. Evet, evet.
Zaten o Sinan Hoca'nın bahsettiği ölçerlerin bir tanesi nem ölçerlerdi muhtemelen. Standart onun bütün kaydını alması lazım.
Fakat tabii bu hazır yeri gelmişken bu konuyu açtık. Demek ki iklim değişiyormuş. Yani bu iklim meselesi magazinel bir konu.
Sabit değil.
İşte bakanlığımız bile var galiba iklim değişikliği falan.
İklim Değişikliği Bakanlığı.
Fakat iklim değişikliği
İnsan etki etmese de iklim zaten kendi kendine değişebiliyor.
tabii iklimin kendi kendine olan bir salınımı var ve bu salınım bir glasyeller yani buzul dönemleri, bir de bunların arası olan interglasyeller yani buzul dönemi arasındaki dönemler.
Bir döngüsü var. Bunun peki dünyanın güneş etrafındaki dönüşündeki salınımdan ötürü olduğu ve her 12 bin yılda bir gerçekleşme ihtimali olduğu.
Milankovic etkiliyor tabii bunları.
Evet.
Milankovic etkiliyor.
Tabii tabii.
12 bin yıl ayrı ama şöyle dünyanın dönme ekseninin eğikliği dünyanın ne kadar güneş radyasyonu aldığını etkilediği için ve güneşten alınan enerji de iklimi belirleyen en önemli parametre olduğu için astronomik parametreler önemli.
Önemli.
Ama şu var. Şimdi dünyanın dönme ekseninin Değişimine etki eden şeyler aslında diğer gezegenler de etki ediyor.
Tabii.
Venüs falan. Fakat çok az. Çok çok az etki ediyorlar. Az ama milyonlarca yıla vurduğunuz zaman bu küçük etki önemli.
Önemli oluyor.
Ve biliyorsunuz mekanikte 3 cisim problemi vardır. Yani 3'ten fazla cismin birbirine göre olan çekim etkisini analitik olarak kapalı formda yazamazsınız. Bunu
Euler o yüzden bir gözünü kaybetmiş. Onu çözeceğim diye uğraşırken bir gözünü kaybetmiş Euler.
olabilir. Onu çözeceğim tabii. Kalkerli kayalara bakarak kör olan jeologların yanında bunları çözeceğim diye kör.
Evet, bizim Burger.
<laughs>
Evet abi.
Bununla ilgili hatırlar mısınız Sinan Hocam? Bizim Altınbeşik mağarası ile ilgili bir sunum yapmıştık Avrasya Yer Bilimlerinde.
Hatırlıyorum, evet.
Orada bizim Özlem hocamız var. Biz onun için çamur karotu aldık mağaranın içinden. O karotlarla manyetizma çalıştı. Bir öğrencisi de iklim değişkeni çalıştı. Yani yaklaşık 1-1,5 metre derinliğinde çamur karotları alındı. Hem sifon arkasından hem sifon önünden. Tabii çok daha dataya ihtiyaç vardı. Hani orada biraz daha çok ama yöntem olarak ilk yapılan çalışmalardan bir tanesiydi.
En eski bu Zonguldak'ta bizim Okanlar yaptılardı. 60 bin yıl önceye kadar gittiler mağara kayıtlarında.
Şimdi eskiden glasiyerlerin daha kısa sürüp interglasiyerlerin daha uzun sürdüğü zannediliyordu. Tam tersi olduğu anlaşıldı daha sonra.
Buzul çağı da daha uzun.
Glasiyerler daha uzun sürüyorlar. Ve bu en son, yani bu mağaranın şimdi suyun altında kalmasına neden olan glasiyel dönem de çok daha eskiye kadar gidiyor. 100 küsür bin yıla kadar gidiyor. Fakat aslında gezegenlerin böyle iklimlerinin glasiyel dönemden interglasiyele geçiş, bir daha glasiyele geçiş meselesi bir sürü etkiye bağlı. Aynı zamanda atmosferlerindeki sera gazlarının oranına bağlı.
Ona bağlı.
Eğer atmosferde çok fazla sera, mesela en ekstrem örneğini verelim, Venüs'te korkunç miktarda sera gazı pompalanırsa gezegen termal yönden aşağı yukarı homojen hale geliyor. Yani kutuplarla ekvator arasında çok ciddi bir sıcaklık olmamaya başlıyor.
Aynı sıcaklık oluyor. Hepsi 400 derece oluyor.
Hepsi 400 derece oluyor ve yani ama
Kurşun eriyor yüzeyde.
Aynen. Kurşun eriyor yüzeyde.
yüzeyde
480 derece geçiyor.
480 derece.
ama Venüs'ün yüzeyine biliyorsunuz 1976'da Sovyetler Venera'yı indirmeyi başardılar.
Ruslar inmeyi başardılar. Ve bir sürede data alabildiler yani.
Birden fazla. Tabii 45 dakika.
Şimdi bizim bir paper çıkıyor Venüs'le ilgili.
Hı hı.
Bir türlü bizimkiler cesaret edemediler. Değil mi ki burada levha tektoniği varmış. Çünkü oradaki yüzey şekillerini başka türlü izah etmek mümkün değil. Mesela Merkür büzülüyor.
Evet.
Oradaki yüzey şekilleri ne büzülmeyle gayet güzel açıklıyorsun. Venüs'tekiler, ben bizim Sean'a bir Çin'in resmini gönderdim. Uzaydan çekilmiş.
Hı.
Bir de Venüs'ünkileri gönderdim. Aynı. Aynı.
Hatta orada tesera tesera dedikleri bu Amerikalı sevgili kardeşlerimiz demişler ki sırf deskriptif terminoloji kullanalım. Sırf betimleme, yani izah yapmayalım. Bu tabii çok aptalca bir şey. Yani izah yapmadım hiçbir şey anlamıyorsun. Ama ben Sean'a dedim ki bu tesera tesera dedikleri dedim dünyada da var. Yapma ya dedi. Evet dedim. Nerede? Anabar kalkanına bak dedim. Voronej kalkanına bak. Onların resimlerini gönderdim. <laughs> Sean hemen aradı. Ya bir paper yazalım <laughs> dedim. Bu konuda dedim yazarız abi işte.
Şansa mı?